İçeriğimizi bilgilendirici veya eğlenceli bulursanız videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı ve bildirim zilini etkinleştirmeyi düşünmenizi isteriz. Böylece gelecekte yayınlayacağımız videoları kaçırmazsınız. Bugünkü incelememiz genellikle yaptıklarımızdan biraz farklı olacak. Bugün ilginç ve yenilikçi bir kripto ticaret sistemi olan BitIplex Codes uygulaması hakkında konuşuyoruz. İşin özü benzeri görülmemiş bir hassasiyet vaat eden otomatik bir ticaret yazılımı olmasıdır. Ancak her şeyin merkezine gelmeden önce birkaç adım geriye gitmemiz gerekiyor. Otomatik ticaret bir süredir var ancak her zaman bir yakalama ile geliyor gibi görünüyor. Bu nedenle uygulamanın kendisini açıklamadan önce bazı endişeleri ele alacağız. Dikkat etmeniz gereken ilk şey elbette güvenlik. Kripto para birimleri ve kripto hizmetleri doğası gereği geleneksel finansal hizmetlerden daha az güvenlidir. Bunun nedeni daha kısa süredir var olmaları ve yavaş düzenleyiciler ile yasa koyucuların henüz adapte olamamış olmalarıdır. Bu nedenle genellikle çok az resmi koruma mevcuttur ve kripto yatırımcılarının kendilerine dikkat etmeleri gerekir. Bununla birlikte Bitcoin iPlex Codes uygulamasının araştırmamıza dayanarak tamamen güvenli göründüğünü bildirmekten memnuniyet duyuyoruz. Uygulama, kripto ticareti ve piyasa oynaklığı risklerine karşı dikkatli olmanız konusunda sizi defalarca uyarıyor. Ayrıca rahat olduğunuzdan daha fazla yatırım yapmamanız gerektiğini söyleyen çok sayıda uyarı işareti vardır. Ek olarak tanıtım iddiaları hizmetin gerçekte sunduklarıyla uyumludur. Tüm bunlar kripto dolandırıcılarının nasıl davrandığı ile doğrudan çelişmektedir. Bunun da ötesinde yeni olsanız bile kaybolmamanız için hizmetin tüccarlara yardım etmeye ve rehberlik etmeye çalıştığı açıktır. Tüm bunlar BTC iPlex Codes uygulamasına bizden harika bir güvenlik puanı kazandırdı. Şimdi hizmetin kendisine devam edebiliriz. Kayıt ve doğrulama prosedürlerinin oldukça basit ve müdahaleci olmadığını söylemekten memnuniyet duyuyoruz. Bir Coin iPlex Codes App hesabı almak için yalnızca temel bilgileri göndermeniz gerekir. Tabii ki bu bilgi yargı alanınıza bağlı olarak biraz değişebilir. Ancak sorun olmamalıdır. Ancak uygulama üzerine gerçekten çalışmaya başlamadan önce en az 200 dolar yatırmanız gerekecektir. Ticarete başlamak için paraya ihtiyacınız olduğundan ve uygulama depozitoyu risk profilinizin bir doğrulaması olarak kullandığından bu şaşırtıcı değildir. Düşük ilk yatırım eşiği diğer otomatik ticaret yazılımlarının aksine Bitcoin iPlex uygulamasını yeni başlayan tüccarlar için bile kolayca kullanılabilir hale getirir.
Uygulamanın kendisi kullanıcı girişine çok fazla ihtiyaç duymayan saf bir otomatik ticaret platformudur. Elbette madeni para tercihi ve ticaret ayarları ile ilgili tercihlerinizi belirleyebilirsiniz. Ancak uygulama sizin için ağır işleri yapar. Otomatik yatırımcıların en büyük avantajlarından biri zamandan tasarruf etmeniz olduğundan uygulamaya günde ne kadar zaman kullanmanız gerektiği sorusu doğal olarak ortaya çıkıyor. Bunun kesin olarak doğru bir cevabı yok ancak uygulama tamamen özerk. Bu hiç kontrol etmeseniz bile iyi çalışacağı anlamına gelir. Bununla birlikte her şeyin yolunda gidip gitmediğini görmek için en azından günlük kısa bir check-in yapmanızı öneririz. Platformun kendisi için de ne kadar doğru olduğu önemlidir. Blockchain verilerini yenilikçi bir şekilde kullanması sayesinde BitIPlex Codes uygulaması %99.2 hassasiyet oranına ulaşmayı başarmıştır. Bu, dünyadaki en iyi tüccarlar hariç hepsinden daha doğru olduğu anlamına gelir. Ayrıca değinmek istediğimiz bir konu da coin çeşitliliğidir. Kripto dünyasında yalnızca küçük madeni paralara güvenirseniz başarı elde edebilirsiniz ancak bu genellikle kısa ömürlüdür. Uygulama bazı belirsiz coinleri kullanmakla birlikte Bitcoin ve Ethereum gibi lider coinlere de güvenerek hem istikrarlı hem de karlı bir yatırım ortamı yaratıyor.